Herkese yeniden merhaba. Uzun zamandır ilk defa şu anda kameranın karşısında oturuyorum. O yüzden aşırı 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 heyecanlıyım. Çok uzun zamandır, neredeyse bir senedir YouTube'a içerik üretmiyordum. Neden YouTube'u bıraktım, neden geri döndüm? Yani çok kısaca bahsetmem gerekirse birazcık iş yoğunluğumuz çok fazlaydı. Aslında şu anda da fazla. Yine de bir şekilde YouTube'u da önceliklerimden biri haline getirip hayatımın içine sokmaya karar verdim. Çünkü sizleri çok özlediğimi fark ettim. Sizlerle bugün çok güzel 6 tane ürün paylaşacağım. Bu anlatacağım ürünler sayesinde ben ten makyajını bıraktım. Yani zaten çok fazla ten makyajı yapmıyordum günlük hayatımda. Ama bu ürünleri düzenli bir şekilde kullandıktan sonra fark ettim ki gerçekten cildim yani böyle ışıl ışıl oluyor ve sadece bir güneş kremi üzerine allık ve lip balm'la çok rahat günlük hayatımı geçirebiliyorum. Yani hiç ten makyajımı benim için bıraktıran ürünler oldu bunlar. Ve bu ürünlerin çoğu, yani bir tanesi hariç, evet bir tanesi hariç hemen etkisini gösteren ürünler. Bu çok önemli bence. Çünkü bazen insanın böyle şey oluyor ya, cilt bakım ürünlerini 6 ay kullanın, 7 ay, 8 ay kullanın etkisini görmek için, yani genelde öyle oluyor. En azından bir 3 ay düzenli kullanmak gerekiyor herhangi bir serumun veya bir nemlendiricinin bir şeyin etkisini görmek için. Ama bunlar gerçekten sürdüğünüz anda veya ertesi güne hemen cildinizi böyle bebek gibi neme doymuş böyle. Evet, ilk olarak bu elimdeki ürünle başlamak istiyorum. Bu By Wishtrend'in C vitamini serumu. Gerçekten bu C vitamini serumu bir aydınlatma yaratıyor. Lekelerde bir açılma, lekelerde azalma yaratıyor dediklerine kesinlikle katılıyorum. Bu bende de hani hemen değil ama yaklaşık yani 3 haftada falan etkisini görmeye başladım. Cildime çok böyle tatlı bir aydınlık ve ışıltı kattı. Bu anlatacağım iki tane ürün var. Bunları ben sevgili Cosmetink'in hesabında görüp aldım. Kendisi zaten bu göstereceğim toniği inanılmaz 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 övüyordu ve kendisinin de önerilerine çok güvendiğim için hesabını da bu arada şuraya koydum. Mutlaka takip etmenizi öneririm. Çok güveniyorum kendisinin cilt bakım seçimlerine ve önerilerine. Birincisi tabii ki bu. Kendisinin Hot Tuş diye <laughs> adlandırdığı One Thing markasının bu toniği. Bu bir Houttuynia Cordata Extract diye geçen, doğru telaffuz edip etmediğimden asla emin değilim. Hot tuş diyelim biz kısaca. Bir kere inanılmaz cildi sakinleştiren bir tonik. Hani ben bunda gördüğüm etkiyi Missha'nın Time Revolution Essence'ında görmüştüm ve o bunun yani kaç katı bir fiyatta <laughs> bir ürün. Hani bu ondan iyi diyemem ama zaten yani o çok yüksek fiyatlı bir ürün oldu artık. Bu daha ulaşılabilir bir miktarda.
bir fiyatı var. Ve aynı etkiyi veriyor diyebilirim. Hatta bu sivilce kızarıklıklarında ve lekelerinde daha etkili bence. Yani lekeleri geçiren bir ürün değil. Bir sonuçta tonik gibi essence aslında. Serum değil sonuçta, içinde bir retinol yok, C vitamini yok. Sadece bir essence sivilcenin geride bıraktığı kızarıklığa müthiş iyi geliyor ve olan sivilcelerin geçmesini hızlandırdığını net bir şekilde gözlemledim. Aynı şekilde geçmiş sivilcenin iyileşmesini hızlandırdığını net bir şekilde gözlemledim. Ayrıca da sivilce oluşumunu baskıladığını da net bir şekilde gözlemledim. Hani bir essence daha ne yapabilir? Gerçekten hani çok böyle övgüyle zaten bahsediyordu hesabında kendisi ama ben açıkçası bu kadarını beklemiyordum. Benim ikinci şişem ve bittikçe kesinlikle alacağım bir ürün. Klasmanına benim için girdi. Çok çok tavsiye ediyorum. Esra ablaya da beni bununla tanıştırdığı için çok teşekkür ediyorum. <laughs> Evet, diğer bir ürün de yine kendisinin linklerinden influence olup aldığım bir tane ürün. By Wishtrend'in bu Cera-Barrier Ampul isimli bir ürünü. Ben açıkçası bu ürünün içeriğine inanılmaz tav oldum. Gerçekten yani uzun zamandır gördüğüm en iyi içerik listesi diyebilirim. Hemen size söylüyorum. İçerisinde seramit var, squalin var, %69 oranında Centella asiatica özü var ve 7 çeşit peptit var. Yani peptitler zaten yaşlanma karşıtı olarak da kullanılan, sadece hani peptit serumları da oluyor. Bunda hem peptit var hem seramit var. Seramit zaten cilt bariyerini inanılmaz güçlendiren, yapılandıran bir içerik. Aynı şekilde squalin de nem dengesini sağlayan, cildin nemini korumasına yardımcı olan bir içerik. Aynı zamanda Centella asiatica özü de var. Gerçekten bu da sürdüğünüz anda direkt olarak cildi böyle neme inanılmaz doyuran bir ürün. Yani bunun verdiği nemi hiçbir nemlendirici bence veremez. Yani nem istiyorsanız, eğer cildinizde nem eksikse bunu kesinlikle öneririm. Ayrıca ben bunu direkt kuru cilde de uygulamıyorum. Bence biraz yapısı da bu arada, nasıl desem size göstereyim hemen. Şöyle birazcık yani kıvamlı böyle. Biraz yoğun kıvamlı olduğu için bence altına böyle bir essence uygulamak. Az önceki mesela ben hot tuşu sürüyorum altına. Ya da o olur veya hani serumunuz yoksa termal su olur ya da hafif nemli cilt olur. Bence nemli ciltte daha iyi emiliyor. Bunu çok çok seviyorum. Cildimi inanılmaz neme doyuruyor. O kızarıklıkların, mesela sivilcenin geride bıraktığı bu kızarıklıklar olur ya. Böyle ürün eğer ki benim gibi Ya kronik bir akneniz varsa, yani kronik akne derken neyi kastediyorum? Hani sürekli roaktanlık olacak kadar bir aknem çıkmıyor tabii ki. Allah'a çok şükür ki. Ama ya benim akneye meyilli bir cildim olduğu için sürekli olarak bir hormonal dönemlerimde çıkıyor. Beslenmeme biraz dikkat etmesem çıkıyor. Düzensiz uyusam çıkıyor. Biraz abur cubur yesem çıkıyor. Yani akneye meyilli yani benim cildim. O yüzden böyle ürünler illa ki rutinimde olmalı ki en azından akne çıksa bile geçerken bende bir iz bırakmadan geçsinler. O yüzden cildime çok iyi bakmam gerekiyor. Bu arada böyle rutininizde retinol varsa, retinoik asit varsa, asit ürünleri varsa onların da bu irritasyonunu dengelemek için rutininize ekleyebileceğiniz çok iyi bir ürün bence. Tek, tek bir kötü yanı var. O da şu ki çok çabuk bitiyor. Yani o kadar hızlı bitiyor ki size anlatamam. Yani böyle resmen gözümün önünde bitti. Böyle çok bereketli bir ürün değil. Tek dezavantajı o. Onu da söyleyeyim. Bu kanalda gerçekler de konuşuluyor. <laughs> Çok çabuk bitiyor. O yüzden çabuk bittiği düşünülürse fiyatı birazcık yüksek. Yani fiyat performans olarak biraz, fiyat performans denmese de yani kısa sürede bitiyor işte. <laughs> Anlayın. Diğer bir çok çok beğendiğim, aşırı severek kullandığım bir ürün. Bununla da bu sene tanıştım. The Purest Solutions markasının bu peelingi. Pembe olan bu arada bu. Bu peelingin içerisinde %0.6 azelaic asit, %0.6 malik asit içeriyor. Bu ürünü ya size nasıl övsem bilemiyorum. Yani o kadar o kadar o kadar beğendim ki ben peeling sevmem. Yani cildime böyle tanecikli fiziksel peelinglerden hiç hoşlanmam. Bu da aslında fiziksel peeling sayılmaz. Dermalogica'nın bir tane peelingi vardı. Onunla biraz yapısını benzettim ben. Bu arada şöyle kullanıyorsunuz. Avucunuza biraz alıp hafif suyla böyle biraz köpürtüyorsunuz. Böyle kırmızı bir şey oluyor. Yüzünüze böyle hafif masaj yaparak sürüyorsunuz. Birazcık bekliyorsunuz ve yıkıyorsunuz. Ve anında, anında pasparlak bir cilt yani. Anında cildi parlatıyor. Ben böyle bir şey görmedim hiç hayatımda. Hani bu zamana kadar bir sürü ürün kullandım ama hani bu peeling gerçekten yani yıkadığım an cildim pasparlak ve o parlaklık ertesi gün falan da devam ediyor. Yani çok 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 aşırı aşırı beğendim. Dedim yani bu ürünler bana gerçekten ten makyajını bıraktırdı. Şu anda bu arada şu anda yüzüme de yine ten makyajı yok. Sadece hani güneş kreminin üzerine allık sürdüm. Biraz gözaltı kapatıcısı var tabii ki. Gözaltı kapatıcısını <laughs> eğer bana bıraktıracak bir ürün bileniniz varsa lütfen aşağı yorumlara yazın. Bu arada bunu uyguladıktan sonra, cildimi yıkadıktan sonra bu Hot Duş serumu sürüyorum. 2 kat falan. Onun üzerine o Cera-barrier ampulü sürüyorum. Yine pat pat pat. Böyle hepsini böyle nemliyken sürüyorum. Onun üstüne de hyaluronik asitli böyle nemlendiricimi sürüyorum. Onarıcı. Sabah uyanıyorum böyle pamuk gibi <laughs> gerçekten. O temiz cildin verdiği böyle bir kaymağımsı his.
Çok güzel. <laughs> Evet, diyorsanız ki ben daha da daha da nemli, daha da böyle dinlenmiş bir ciltle uyanmıyorum. Hani uyanmak istiyorum. Daha da böyle bebek gibi kalkmak istiyorum derseniz az önce anlattığım rutinin üstüne sürmenizi önereceğim bir ürün var. O da şu Darphin'in Hydraskin bu uyku maskesi. Ama bu tabii ki uyku maskesi olduğu için tüm rutinin üstüne sürdüğünüz zaman aslında o altta sürdüğünüz ürünleri cildinize hapsediyor. Onlardan daha fazla da verim almanızı sağlıyor aslında uyku maskeleri. O yüzden bence çok gereken önem verilmiyor ama verilmeli. <laughs> Uyku maskeleri önemli bir konu. Bu da gerçekten böyle özellikle dediğim gibi peeling yaptığım günler mesela bunu kullanıyorum. Eğer onu kullandıysam o gün bunu kesinlikle kullanıyorum. Daha da kızarıklıkları biraz alıyor. Yani böyle böyle pofidik pofidik cildiniz gerçekten. Eğer bir de uykunuzu da aldıysanız müthiş, müthiş bir ciltle uyanıyorsunuz. Hiç yani fondöten falan, BB krem hiçbir şey sürmeye gerek yok. Bu arada şunu da söyleyeyim ama. Daha önceki videolarımı da izlediyseniz biliyorsunuzdur. Laneige'in Water Sleeping Mask'i var ya, benim önceki videolarımda da övüyordum. Hani o daha iyi bence bundan. <laughs> Yani bu da çok güzel, çok iyi ama bence hani uyku maskesi deyince o Laneige'in maskesi yani en bir numarada bence bu işin piri o. Diyelim ki bu rutinleri yaptınız, sabah uyandınız, hala size yetmiyor <laughs> o parlaklık ve güzel görünüm. Bunu daha da arttıracak, cildinizi böyle pasparlak, güzel gösterecek bir ürün size göstereceğim. Heliocare'in güneş koruyucusu. Bu arada Ultra 90 güneş koruyucunun ismi. Ama SPF 50 plus oluyor. Zaten en çok SPF 50 olabiliyor. Yani güneş koruma konusunda bir Heliocare'e, Solante'ye yani çok aşırı güveniyorum. Biliyorsunuz ben genelde Solante'nin ürünlerini kullanıyorum. Ama Solante böyle yazın bana birazcık böyle ağır geliyor. Kışın çok iyi. Cildi neme doyurmak anlamında da hani çok iyi. Yüksek ML'de olmaları anlamında çok iyi. Bunu da ben şeyde gördüm. Benim kız kardeşim şu anda Roaccutane'a başladı. Doktoru ona bunu vermiş. Dedi ki ama ya sürüyor böyle, cildi çok güzel. Ay diyorum Rüya cildinde ne var senin? Dedi ki abla bundan var işte bak sen de bak çok güzel falan diye. Hemen denedim ondan ve aldım. Size hemen yapısını göstereyim. Şöyle birazcık kameraya yansıyor mu bilmiyorum da biraz bej bir rengi var. Tam beyaz değil. Ve böyle cildinize sürdüğünüzde o sanki böyle yani renkli bir güneş koruyucu değil bu arada. Normal bir renkte yani beyaz da olmasa da içinde hafif bir bejlik var.
Ve cildinize sürdüğünüzde böyle cildinizi gerçekten pasparlak yapıyor ama aynı zamanda hiç kalın bir yapısı da yok. Genelde böyle parlak yapan güneş koruyucular biraz yapış yapış olabiliyor ve yapış yapış bir yapısı da yok. İlk sürdüğünüzde belki birazcık yapış yapıştır. Sonra hani 2 dakika içerisinde cildinize oturuyor ama o parlaklık kalıyor. Ve dediğim gibi ince bir yapısı olduğu için üst üste sürdüğümde de ben gün içerisinde mesela retinoik asit kullandığım için çok fazla tekrarlıyorum güneş koruyucuyu. Ve tekrarladığım zamanda da beni asla zorlamadı. Çünkü yapısı ince ve güneşten de çok iyi koruyor. Bu arada hem fiziksel hem kimyasal güneş koruma filtreleri içeriyor içerisinde. Hibrit bir güneş kremi yani. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Cilde verdiği parlaklık, ışıltı çok güzel. Şimdi ben genellikle bir ten ürünü kullanmadığım için cildime sürdüğüm güneş koruyucunun cildimde duruşu benim için çok önemli. Mesela kimisi atıyorum La Roche-Posay'in bir tane Anthelios muydu? Tam ismini hatırlayamadım da çok aşırı popüler, kesin biliyorsunuzdur. Bir tane güneş kremi var. O tamamen kimyasal filtreli bir ürün. Mesela o benim cildimde böyle bir cildime bir blur etkisi vermiyor. Hani bir parlaklık, bir aydınlık vermiyor. Hani sürüyorum ama cildime bir iyileşme oluyor. Sanki tekrar bir BB krem sürme ihtiyacı hissediyorum mesela onu kullanınca. Ama bu öyle değil. Bunu sürdüğüm zaman cildime bir şey, ekstra bir ürün sürme ihtiyacı hissetmiyorum. Dediğim gibi renkli olmasa da bir canlılık ve aydınlık ve böyle bir freshlik veriyor cildinize ve ben o görüntünün hastasıyım. <laughs> Evet, bugün sizlerle paylaşacağım ürünler bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sizin benim kullandığım ürünlerden kullandıklarınız var mı? Eğer kullanıyorsanız beğeniyor musunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Veya sizin bana önereceğiniz şunu kesinlikle dene, çok iyi geldi cildime diyeceğiniz bir ürün varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Since you were yesterday.